Pozunu. Çek bakayım fotoğrafa. Heh. Şimdi hazır mısın?
Şimdi bunu yapmam gerek.
Eyvah, nasıl yapacağız? Bir dakika.
Bunu buraya.
Dur, onu öyle yapamazsın. Bak burada boşluk var ya. Sadece bu boşluktan şey yapabiliyorsun. Evet.
Kaç hakkım var?
Hak yok ama buradan böyle. Dur bakalım. Allah, ne oldu?
Ay yanlış yere girdim.
Rüya, ben bu efektten sıkı. Ee, biz bunu yapamayacağız ya. Başka bir kız yapmışsan. Dur ben bakayım. Rüya, bir onu götürmemiz lazım ama nasıl götüreceğiz?
Şunu şuraya vereceğim, bunu da buraya vermem lazım.
Ama nasıl? Bir şey söyleyeceğim ya. Başka bir efekt yapalım. Vallahi sıkıldım ben. O ne?
Toyota.
Toyota mı?
Sizce bu mu daha güzel? Bu mu daha güzel? Bu mu daha güzel? Bu mu daha güzel?
Bakayım.
Bir mi? İki mi?
Of, çok güzelmiş.
Üç mü?
Ben oyumu kırmızı olsun diyorum ve iki numaradan kullanıyorum.
Dört mü?
Bakın gel gel sen de. Bakalım şimdi bir sonraki efektimiz. Ne o? Rüya, ne oldu sana? Bu ne? Ne oluyor?
Anlamadım.
<gasps> Ay, bu efekt biraz büyüttü sanki seni, değil mi yaşını? Dur bakalım başka ne var?
Ay inşallah on saniye içinde yapılır.
Allah, bu ne? Yeşil renk. Nasıl bulacağız? Tam ortaya falan mı götürme?
Ne yapacağız?
Ha, yeşil bir renk mi bulmaya çalışacağız evin içinde acaba? Üstüne tut kamerayı. Bulamadık. Mavi, mavi, mavi. Allah, mavi. Buldun mu? Evet. Yeni renk ne?
Mor renk.
Ne? Mo, dur, üstünde var. Sakin ol. Şurada. Hadi bunu görebilirsin hadi.
Yes.
Evet.
Yok.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Tamam, ben böyle şeyler yapacağım. Hazır mısın? Sarı dedi Rüya. Sarı bulman lazım. Buldun mu?
Beyaz mı?
Beyaz mı? Pantolonun. Evet Rüya, çok iyi gidiyoruz bakayım. Yine kırmızı.
Kırmızı.
Burası, burası, burası. Evet, başka ne renk?
Mor renk.
Mor. Üstünde var, üstünde var. Tamam, sıkıldım. Aynı renkleri sormaya başladı. Ne yapıyorsun?
Bunlar bas.
Burada. Ama sen işin şeyini bulmuşsun ya.
Ya.
Buradan renkleri seçip seçip.
Yeşil renk.
<laughs> Ya ama ya Rüya ya. Hayır, ben bu efekti kabul etmiyorum. Kazanmış saymıyorum seni. <laughs> Rüya, hazır mısın yeni efekte? Otur.
Hazır.
Yaşlandıracak şimdi seni. beş, dört, üç, iki, bir. Çek ellerini.
Bu genç halim yukarıdaki.
Üstteki, evet, alttaki yaşlı hali nasıl?
Aşağıdaki yaşlı halim.
Rüzgar gel gel, seni de yaşlandırırım.
Yavrum,
Annem ne oldu bir anda sana, bir çöktü.
yavrum.
<laughs> Geç otur. Hazır mısın Rüzgar şimdi yaşlanmaya? beş, dört, üç, iki ve Rüzgar yaşlandı.
Benim yaşlı dedeciğim.
Annem ne oldu sana? Şimdi yeni yeni efekte geçiyoruz. Ve beklediğim efekt. Emojileri yüzümüze.
Stop, stop.
Şu bir, bir dakika ben dokunamıyorum Rüyacığım. Şu gülen surata yapabilir misin? Böyle gülmekten ağlayan var ya. Onu bir Rüzgar'a yapmanı istiyorum. Rüya senin efekte ihtiyacın yok. Kendiliğinden yapıyorsun.
<laughs>
Annem öyle değil, bu mutluluktan güleceksin bunda, gül.
Eyvah. Üzüntü bu. Çok güzel, güzel, güzel.
Bak bu, bu mutsuzluktan ağlıyoruz Rüzgar. <laughs> Ne oldu ya kıza?
<laughs> Ay, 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 ay.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey merak ediyorum. Sizce bu efekteki ben mi daha gerçekçi yoksa benim e, şeyim mi?
Annem bu çok <laughs> komiksin şu an. Kaşlarını falan da kaldırıyor bu. Bir dakika.
Peki şimdi?
Yeşili göster. Yeşili göster. Allah! Rüya yanaklarına ne oldu? Dombili ba, dombili baykuş bir şey oldu bakayım.
Gerçekten benim.
Gel bakayım bir de Rüzgar'a deneyelim. Allah Rüzgar yanaktan ibaretsin. <laughs>
Gerçek.
Rüzgar yanak yanak yanaksın.
Ama
Arkadaşlar bu uygulamaları... Rüya biz bunlara nereden baktık şimdi?
Snapchat.
Snapchat'ten değil mi? Snapchat'i indirip.
Aa, anne sinek yaptı.
Annem gökkuşağı kusuyorsun. Çok değişik bir insan oldun sen.
<laughs>
Eczaneden alınabilir. <laughs> Sakin ol şampiyon, dur. Açayım önce. Allah. Kayın kayın kayın. Arabaya binin bakayım. Allah geri indi. Çık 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 çık. Nereye? Eczaneden size vitamin aldım.
Kalk.
Dur açsaydım bir. Allah direkt aldılar. Açabilecek misiniz peki?
Ben açamayacağım.
Aç, aç, aç.
<laughs> Ne oldu, geri verdi.
İlk ben verdim, ilk ben.
Tamam tamam bekleyin, güzelce açayım. İkinize de aynı anda vereceğim. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz peki?
Ne? Vitamin.
İçinde şeker yokmuş, vitamin varmış. Ben şok.
Ben yiyeceğim.
Çok merak ediyorum. Tadı nasıl acaba? Bakalım beğenecek misiniz tadını?
Şu benim.
Evet açtım.
Hangisi benim?
Hangisi? Rüya getir bakayım. Bir tut, tut, tut. Bir dakika. Evet o senin, bu da senin. Evet. Rüya fikrini söyle, nasıl? Galiba pek sevmedi. Rüzgar sen ne düşünüyorsun?
Yiyeceğim ama yiyeceğim.
Ye.
Yutacağım.
Yiyeceksin yutacaksın mı?
İlk başta kusmuk gibi geliyor.
Nasıl? Ay kusmuk gibi mi? Evet kokusu değişik. Has Benim elim mi hastane kokuyor? Bir hastane kokusu geldi. Yok kokusu fena. Fena. Siz beğendiniz mi?
Kokusu çok kötü.
Tadı da çok kötü ama neden <laughs> yediğimizi bilmiyorum. Rüzgar bayağı A S M R yapıyorsun şu an.
Tadı en azından biraz güzel.
Tadı güzel mi? İçinde şeker yokmuş biliyor musunuz? Sadece vitamin. Zannediyorum tatlandırıcı falan vardır. Ama bir şey itiraf edeyim mi size? İkisi de aynı olsun istediğim için portakallı tercih ettim.
Anne hiç güzel değil bunlar.
Ay kucağıma koyuyorsun sandım direkt. Valla. Rüzgar sevdi ama galiba.
Anne kusacağım ben.
Nasıl kusacağım? Yok be, güzel kokuyor. Yok ya Rüya, güzel kokusu, abartma. Yok beğendim ben, al. Ne?
Kusacağım anne ben.
Peki sen bilirsin o zaman, bu çöpe gider. Rüzgar bitirdi bile. Aferin sana. Ay şimdi ben bir tadına bakacağım. Bakalım nasıl.
Şey mi, zamanında mı?
Hmm. Çocukken içtiğim bir şurubun katılaştırılmış hali gibi. Kalpol gibi bu. Değil mi sizce de?
Bence kusmak gibi.
Yani böyle abartma, o kadar kötü değil ama.
Anne ara sıra bak e, yaladıktan sonra ve bıraktıktan sonra ara sıra böyle kusacakmışsın gibi hissediyorum.
Evet. Şekere hayır, vitaminli şekerler. İster misin Rüzgar bunu yemek yıkayayım?
Tamam yiyeyim. Al.
Yıkasaydım be. Direkt aldı ya, inanamıyorum sana. Bu yaptığın çok yanlış ama. Neyse. Ama sevdin yani. Vitamin doluymuş içi. Peki sence Rüya doğru mudur? Gerçekten içi, içi komple vitamin midir? Miden mi bulandı senin? <gasps> Eyvah, hastaneye gidelim mi? Bir serum takarlar, rahatlarsın.
Asla.
Ne diyorsun?
İstemiyorum.
Vitamin yedi kız, vitaminsizleşti bir anda, görüyor musun Rüzgar? O kadar. Çok kötü. Arabada gittiğin için de böyle hissediyor olabilirsin. Hemen gidelim şey yapalım.
Bence de gerçekten çok kötü.
Vallahi hemen eve gidip bir su içelim. Bekle, gidiyoruz.